Herkese merhaba. Biliyorsunuz vücudumuz gerçekten de akıl almaz derecede zeki bir makina. Peki bu makinanın yediğimiz o kadar farklı yiyeceği nasıl olup da tek bir ana enerji otoyoluna yönlendirdiğini hiç düşündünüz mü? Gelin bu karmaşık ama gerçekten büyüleyici yolculuğa şimdi birlikte çıkalım. Şöyle bir hayal edin, bir yanda patatesten makarnadan aldığımız nişasta, öbür yanda sütten gelen laktoz, bir de elmadan meyvelerden gelen fruktoz var. Bunların hepsi birbirinden farklı şekerler ama bir şekilde hepsi hücrelerimizin kullanabileceği tek tip bir yakıta dönüşüyor. Nasıl oluyor da bu kadar farklı başlangıç noktası hep aynı hedefe ulaşıyor? İşte asıl soru bu.
Ve işte cevabın anahtarı da tam burada. Glikoliz. Glikolizi şehrin bütün ara sokaklarının, caddelerinin eninde sonunda bağlandığı o devasa ana otoyol gibi düşünebiliriz. Yediğimiz ne kadar farklı şeker olursa olsun enerjiye dönüşebilmek için bir şekilde bu otoyola girmek zorunda. Peki ama nasıl? Bu farklı şekerler otoyola hangi kavşaklardan, hangi rampalardan bağlanıyor? Hadi gelin şimdi bu yolları tek tek keşfedelim.
İlk durağımız zaten içimizde hazırda bekleyen enerji. Yani kaslarımızda ve karaciğerimizde depoladığımız glikojen. Burası acil durumlar için kenara ayırdığımız kişisel yakıt depomuz gibi bir şey.
Vücudumuz bu depolanmış enerjiyi kullanmak istediğinde inanılmaz verimli. Sadece iki adımlık bir işlem başlatıyor. İlk olarak glikojen fosforilaz diye bir enzim sahneye çıkıyor ve depomuzdaki o uzun glikojen zincirinden glikoz 1 fosfat dediğimiz küçük parçaları tık tık koparıyor. Ama durun, bu haliyle otoyola tam olarak çıkamaz. İşte burada ikinci bir enzim fosfoglukomutaz devreye giriyor, molekülün yapısını hafifçe değiştiriyor ve onu glikoz 6 fosfata çeviriyor. İşte bu kadar. Artık enerji otoyoluna çıkış rampasına geldi, yola çıkmaya hazır.
Şimdi de rotamızı çok daha tanıdık bir kaynağa, süte çevirelim. Sütün içindeki şeker, yani laktoz, aslında iki küçük şekerin birleşimi. Glikoz ve galaktoz. Glikoz tamam da galaktozun enerji otoyoluna girmesi biraz daha dolambaçlı bir yolculuk gerektiriyor.
Ve tam da bu noktada birçoğumuzun aşina olduğu bir durumu konuşalım, laktoz intoleransı. Bu yaygın durumun arkasındaki biyokimyasal nedeni anlamak, vücudumuzun ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu da bize gösteriyor. Aslında her şey tek bir enzime bağlı.
Bakın bu karşılaştırma gerçekten çok ilginç. Bebekken vücudumuz anne sütündeki laktozu parçalamak için bol bol laktaz enzimi üretiyor. Hayati bir şey bu. Ama sütten kesildikten sonra dünya nüfusunun çok büyük bir kısmında bu enzimin üretimi neredeyse tamamen duruyor. Laktaz olmayınca laktoz da sindirilemiyor ve bu da o bildiğimiz rahatsızlıklara neden oluyor.
Peki laktozu sindirebilen o şanslı azınlıkta ne oluyor? Laktoz, glikoz ve galaktoza ayrıldıktan sonra glikoz zaten doğrudan yola devam edebiliyor. Ama galaktozun işi o kadar kolay değil. Onun karaciğerde özel bir işlemden geçmesi, bir nevi özel bir yan yola sapması gerekiyor.
Ve işte galaktozun girdiği o özel yan yolda bu. 4 adımlık zarif bir moleküler dans adeta. Önce enerji harcanıp bir fosfat ekleniyor, sonra UDP denen bir taşıyıcıya bağlanarak aktive ediliyor. En kritik adım ise üçüncüsü. Molekülün şekli dördüncü karbon atomunda tersine çevrilerek glikoza benzetiliyor. Son olarak da glikoz bir fosfat olarak serbest kalıyor ve oradan da bildiğimiz yolla enerji otoyoluna katılıyor. Gerçekten inanılmaz değil mi?
Sırada meyvelerde ve bildiğimiz sofra şekerinde bolca bulunan fruktoz var. Fruktozun hikayesi ise daha da ilginç çünkü vücudun hangi bölümünde olduğuna bağlı olarak bambaşka yollara sapabiliyor.
Bu tablo durumu harika özetliyor aslında. Eğer fruktoz kas veya böbrek dokusuna gelirse heksokinaz enzimi onu doğrudan otoyolun biraz ilerisindeki bir kavşak olan fruktoz 6 fosfata dönüştürüveriyor. Oldukça basit ve direkt bir giriş ama eğer karaciğere gelirse işler tamamen değişiyor. Bu defa fruktokinaz enzimi onu farklı bir noktadan yakalıyor ve sonra molekül ortadan ikiye bölünüyor. Bu iki küçük parça da otoyolun daha ortalarından trafiğe katılıyor. Yani aynı şeker farklı dokularda tamamen farklı stratejilerle işleniyor. Müthiş bir şey.
Bir de mannoz var. Genellikle glikoproteinlerin sindirilmesiyle ortaya çıkan bu şeker, fruktozun kaslardaki yoluna çok benzer bir şekilde sadece iki basit adımla hızla fruktoz 6 fosfata dönüştürülüp otoyola dahil ediliyor. O da kendine kolay bir yol bulmuş.
Gördüğünüz gibi farklı başlangıç noktaları, farklı kavşaklar, bambaşka yan yollar ama sonunda hepsi ama hepsi aynı hedefe, yani glikoliz otoyoluna varıyor. Şimdi gelin tüm bu bilgileri bir toparlayalım. İşte bütün hikayenin özeti bu. Depo yakıtımız glikojen, otoyolun hemen başlarından sisteme dahil oluyor. Süt şekeri galaktoz, karaciğerde özel bir işlemden geçip öyle katılıyor. Meyve şekeri fruktoz ise bulunduğu dokuya göre ya doğrudan ya da ikiye bölünerek otoyolun farklı noktalarından giriş yapıyor. Diğerleri de mesela mannoz hızla adapte olup akışa katılıyor.
Ve bu bize ne gösteriyor? Vücudumuzun metabolizması katı kuralları olan bir sistem değil. Tam tersine son derece uyarlanabilir, inanılmaz esnek bir yapı. Ona hangi yakıtı verirseniz verin, o bunu en verimli şekilde enerjiye dönüştürmenin bir yolunu mutlaka buluyor.
Peki bu muazzam esneklik bize ne söylüyor? Belki de bu, atalarımızın bulabildiği o çok çeşitli besinlere uyum sağlama yeteneğimizin biyokimyasal bir kanıtıdır. Ve belki de günümüzün modern diyetlerinin bu kadar eski ve zarif bir sistemi nasıl zorladığını düşünmemiz için de önemli bir sebeptir. Üzerinde düşünmeye gerçekten değer. İzlediğiniz için teşekkürler.